Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parça incelediğimizde özellikle Hikmeti Tarih, Şecere-i Türki, Fezleke-i Tarihi Osmani adlı eserler bize bu sanatçının Ahmet Vefik Paşa olduğunu işaret etmektedir. Boş bırakılan yere Ahmet Vefik Paşa ismi getirilmelidir. Ahmet Vefik Paşa Türk tiyatrosuna da katkıda bulunmuş. Molière'den çevirileri Tartuffe, Kadınlar Mektebi, Kocalar Mektebi gibi çevirilerle de edebiyatımıza, Türk tiyatrosuna katkıda bulunmuştur. Burada Theodor Kasap'la ilgili bir açıklamada bulunalım. Theodor Kasap, tiyatro tarihimizde yer alan bir isimdir. Molière'den adapte uyarlama Pinti Hamit, İşkilli Memo, Para Mesleği ve ilk mizah dergisi Diyojen'i kuran kişi olarak, yazan kişi olarak bilinir. Bu parçada cevap D seçeneğidir.